Merhabalar arkadaşlar, bugün mahalle maçı değil. Şu anda sizlerle penaltı challenge çekeceğiz. <laughs> Ertuğrul manyak manyak hareketler yapıyor.
Burak goril.
Fatih. Şu anda kaleye Memduh geçiyor.
İlk benim.
Şimdi üçüncüyüm.
İkinciyim. Üçüncüyüm.
Ben dedim.
Dördüncüyüm.
İnşallah.
Hayır, üçüm ben.
Orhan abi dedi.
Ben dedim.
Kazanan kaleye geçmesin bence.
Ben dedim.
Normal normal. Hep memnun olacak kalede.
Şimdi şimdi herkes sırasına doğru çizilsin.
Ben ikiyim geçsem buraya.
Ben de.
Çizilsin sıraya doğru. Çizilin.
Geç geç.
Orhan abi topu çaldı.
Sen benim.
Bir kim?
Topu çal benim. Topu çaldı.
Gel.
İkiyim.
Tamam, şimdi getir.
Üçüm.
Sen buraya gel.
Oy. Dördüm.
Dur işaretleyelim.
İki kim? Sensin.
Üçüm.
Dört.
Üç benim.
Dördüm. Ee, beşim. Ha, sen kalecisin.
Sen dört müsün?
Altıyım. Hatta ver
Dördüm ben dördüm.
Dört gel.
ver.
Beşim beşim.
Ben dördüm. Ver.
Gel arkaya geç. Şu anda penaltı challenge için hazırız herkes. Şimdi arkadaşlar çizgiyi ayarlıyoruz. Kalemiz orada bomboş şu anda. Ve çekeceğiz.
Memduh.
Gece şu anda ışıkları görebiliyorsunuz. Gece vaktinde sizler için uğraşıyoruz. Şimdi topu getirin. Saati gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dokuz elli üç sizlerle. Evet, şimdi arkadaş aldı topu. Memduh kaleye gidiyor. Şimdi penaltı çalışta başlıyoruz. Şimdi sıralama yapıyoruz. Geç Mustafa.
Girdim ben.
Geçin arkasına. üç olan benim arkadaşlar. üçü atlamayın. üç olan benim. Arada boşluk bırakın.
Kameraman.
Şimdi Memduh kalede hazırlanıyor. Şimdi ve üç, iki, bir şut. Gol. Gol.
Topu geç.
Gol, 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 gol. Şimdi Fatih topu alıp geliyor. Küçük Fatih. Küçük Fatih. Şimdi Mustafa abisine verdi. üç, iki, bir, atış.
Su içme. Ayasız.
Kaçtı be. Kaleci gidiyor. Fatih.
Evet Orhan abi de.
Origami. Origami, origami.
Top geliyor. Küçücük Fatih geliyor.
Seni git lan. Orhan abi.
Nasıl beyler?
Gel.
Pis vurun vur bitsin bu iş.
Üç, iki, bir, vuruş.
Roberto vur. Sibaba.
Oy ananı avradını.
Üst direk. Aman tanrım, üst direk. Orhan Bey ne demek istersiniz?
Çok kötü bir kötü oldu.
Gözlüğünü çektim Orhan abi.
Şimdi Ertuğrul. Kalede Memduh var.
Çok gerildi.
Çok gerildi ama güzel de gol atar.
Dışarı gidecek.
Dönüyor etrafta Mustafa şimdi. Şimdi geliyor. Şimdi Ertuğrul vuruş ve olmadı.
doksan attı ya. doksan.
Kaleci, kaleci Memduh kurtardı.
Şimdi.
Şimdi sırada Kadir'de. Kadir. Kadir üç, iki, bir atış.
Kadir vuramaz ki.
Kadir olmadı.
Girmedi aynen. Ayağıyla kurtardı. Şimdi birinci oyuncuya vereceğiz topu. Şimdi topu ayarlıyoruz. Şuraya arkadaş.
Kenardan vurmadı. Kenar geriden vurdu.
Şimdi. Şimdi biraz daha. Hemen kaldırma şakalarında. Kadir şimdi hareket yaptı. üç, iki, bir, vuruş. Aga be. Aga be. Kaçtı yine. Şimdi topu koyuyorlar.
Şura şura.
İyice koyuyorlar.
Orta yap.
Hadi aslanlar.
Atın topu. Şimdi son son şutlar.
Öğlen yemeğe geliyor.
Son şutlar. Mustafa. Ondan sonra bende. Ondan sonra Ertuğrul. Ondan sonra Kadir. üç, iki, bir vuruş olmadı. Kaçtı.
Evet.
Orhan abi. Top benim lan.
Şimdi topu sahip oyuncu.
İkincisi üst direk mi yoksa gol mü?
İlk golü ben atarım olurum arkadaşlar iyi vursam.
Belki de ilk golü atabilirsin. İlk golü ben attım.
Gol! Gol! Orhan Dilek!
Gol gol gol.
Orhan Dilek!
Gol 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 gol.
Orhan Dilek kanalımıza mı? Bu gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Ne düşünüyorsunuz Orhan Dilek Bey?
Gol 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 gol.
Benim çocuğum.
Nefis bir gol.
İlk gol.
Kaleci ne diyor?
Diyorum ki sana saklamak istiyorum. Maalesef ilk gol benim.
Hoş gelişler ola.
Arkadaşlar size bir iki oturayım olacağım.
Arkadaşlar, ikinci golü ben buldum.
Size bir size bir boxer
Videoyu bitirdim yanlışlıkla ayarmışım.
size bir bir boxer size bir gol boxer tanıt size bir boxer tanıtımı yapacağım.
Bu
Yeşil boxer çok mükemmel.
Evet, reklamımızı Memduh Bey yapıyor. Memduh Bey.
Meşgul şu anda.
Memduh Bey reklamımızı alalım.
Ertuğrul.
Buyurun.
Yeşil, yeşil baksır.
Ee, yeşil boxer Orhan abi de giymek üzere. Orhan abim. Hatta Fuat da giyiyormuş. Kadir de. Yani bakalım bakalım bakalım.
Güzel. Sahamız.
Hadi.
Evet arkadaşlar, orada var, saha varken buraya geldik.
Memduh Memduh.
He, kalede. Memduh.
Üç, iki, bir, vur.
Arkadaşlar şu anda Memduh kalede, Ertuğrul yine topun başına. Üçüncü gol Ertuğrul'dan mı geliyor ki?
Üç, iki, bir, koş, vur.
Üçüncü gol Ertuğrul'dan mı geliyor ki? Kaleci hareketler yapıyor. Şimdi kale boş. Vuruş! Olmadı direkt.
Direkt.
Hocam tekrar tekrar kalede, kalede yoktum.
Ay!
Direkt.
Kalede yoktum. Kalede yoktum.
Direkt.
Direkt
Tekrar hocam hocam tekrar.
Memduh Bey tekrar filan yok.
Zaten direkt. Direkt arkadaşlar. Arkadaşlar direkt.
Hocam penaltı tekrar.
Hayır yok hocam.
Kimde şimdi sıra?
Şimdi topun başında Kadir. Kadir Ertuğrul hareketler yapıyor. Memduh kalede. Kadir çok açıldı oğlum. Kadir çok açıldı. Şimdi kapanış saatini de göstereceğiz sizlerle.
Kaleci hareketi.
Hareketler yapıyor. Şimdi Kadir geliyor. Kadir. Kadir. Atış. Kadir yere düştü. Ne yapmaya çalıştı anlamıyor. Şimdi geliyor. Geliyor. Sert geliyor. Vur. Olmadı. Olmadı.
Hadi önüne geç.
Olmadı. Ve mahalle maçı
Ve penaltı challenge burada sona eriyor arkadaşlar.
Ya önüme geçti. Hocam
arkadaşlar penaltı
Like, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
son bir tane final çekebilir miyim?
Hoşçakalın.
sizi, sizi seviyoruz arkadaşlar.
Mutlu kalın. Sizin ağzınız.
Şimdi herkes
Evet arkadaşlar, Orhan videoyu çekmeyi bilmiyor.
yalan yalan atma lan.
Kaleci de kaleci çekmedi.
Şimdi arkadaşlar herkese görüşmek üzere.
Kaleci kaleci. Kaleci.
Hala sen yoksun değil abi.
Allah'a emanet olun.
Sıfır gol attım.
Bir tane ben çekeyim.
Tamam çek hadi. Çek gidelim.
Gel.
Videoyu tam kapatacağımız zaman. Hadi gidiyoruz. Şimdi kaleye arkadaşımız geçiyor Fatih. Şimdi Memduh tekrar çekecek.
Ben kaleciyim.
Şimdi kaleci çekecek bir de. Şimdi hadi bakalım. Sen güzel çekemedin maalesef.
Ya
Şimdi kurtardı ve ve bitti.
son bir tane son.
Bitti bitti.
Son hocam bir tane çek. İki.
Bitti.
Kalecinin hakkı ne olacak hocam, bir tane son.
Tamam hadi bir son.
O zaman ben de elektrikliyle götürecek beni.
Ceza olarak tamam. Bize uyar. Ceza olarak olabilir. Cez Şimdi şimdi geliyor gelişine ve direkt olmadı.
Ben atayım ya, Mustafa önüme geçti. Hocam ben yine atacağım.
Ve penaltı challengemiz sonuna geldik.
Topu getirin.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ben yine atacağım.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.
Bisikleti götürüyorum seni.